Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere domates, salatalık, biber gibi birçok sebze ve çiçek yetiştirmek için asılarak kullanılan, suladığınızda suyu saksı tabağında muhafaza eden pet şişeden saksı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle on litrelik bir pet şişenin üst tarafını kesip ayırıyoruz. Kesmiş olduğumuz bu parça saksı olarak kullanacağımız beş litrelik pet şişenin saksı tabağı olacaktır. Şimdi de beş litrelik pet şişenin alt kısmını kesiyoruz. Kestiğimiz parçayı şişenin içerisine ters şekilde yerleştireceğiz ki ipleri bağladığımızda şişenin dip tarafının şekli bozulup katlanmasın. Şimdi iplere asacağımız üç adet delik ve fidemizi toprağa dikmek için saksı dibindeki boşluğu işaretliyoruz. Her saksıda olduğu gibi bu saksımızda da drenaj deliğini açacağımız yerleri işaretliyoruz. İşaretlediğimiz yerlerdeki delikleri ısıtılmış bir tornavida ya da havya ile açabilirsiniz. Bu açtığımız deliklere ipleri bağlayıp astığımızda pet şişenin şekli bozulacağı için alt tarafını kesip içerisine koyduk ki şişe katlanmaya daha dirençli olsun. Bu delikler sayesinde de saksıdaki fazla su tahliye olacaktır. on litrelik pet şişe parçasının kapağını açın ve kapağı kapalı olan beş litrelik pet şişeyi içine geçirin ve iyice bastırın.
Şimdi buraya silikon süreceğiz. Sıcak silikonla da yapabilirsiniz ama sıcak silikon güneşin ısıtması sonucu açılabilir. Elinizde sadece sıcak silikon var ise videonun sonundaki gibi vida ile desteklemenizi öneririm. Silikonu sıktıktan sonra on litrelik pet şişenin kapağını kapatıyoruz. Bu sayede iki kapak birbirine sabitlenecektir. Kullanmadan önce bir gün beklemenizi öneririm. Bitkinizi suladığınızda fazla su beş litrelik pet şişenin deliklerinden akıp on litrelik pet şişe parçasında birikecektir. Zamanla toprak bu suyu tekrar emecektir. Pet şişemiz şeffaf olduğundan saksı içerisindeki kök gelişiminin daha iyi olabilmesi için köklerin ışık görmemesini sağlamamız gerekiyor. Daha önceki bu tarz saksı yapımında gerek duymamıştım. Çünkü salatalık yetiştirmiştim ve yaprakları güneşi engelliyordu. Domates, biber veya çiçeklerde yapraklar saksıyı saramayacağından toprağa ışık gelmesini engellemenizi öneririm. Eşit ölçüde kestiğimiz ipleri, ki bu ipleri özellikle sağlam ve saksı ağırlığını taşıyabilecek iplerden seçin, deliklere geçirip bağlıyoruz. Drenaj deliklerinden toprağın akıp gitmemesi ve delikleri tıkamaması için küçük çakıl taşları veya benzeri nesneler koymanızı öneririm. Daha sonra saksınızın içerisine toprak doldurun. Saksıya koyacağınız fidenin toprağı kadar boşluk bırakmanız iyi olacaktır. Ben bu hazırladığım saksıya domates fidesi dikeceğim.
Fidenizi yerleştirdikten sonra boş kalan yerleri toprakla doldurun. Videonun başlarında bahsettiğim gibi sıcak silikon kullanacaksanız silikon sıktıktan sonra küçük bir vida ile işinizi sağlama alabilirsiniz. Saksımız hazır. Saksınızı güneş alan bir yere asın ve ilk suyunu yani can suyunu vermeyi unutmayın. Bol bol dökün ki tüm toprak ıslansın. Fazla su alt kısımdaki bölmede kalacak ve toprak ihtiyaç duyduğunda bu suyu tekrar emecektir. Fazla su balkonunuza akmadığı için de gayet pratik, şık bir saksı elde etmiş olacaksınız. Artık nasıl yapıldığını öğrendiğinize göre balkonunuzun veya bahçenizin uygun yerlerini değerlendirebilirsiniz. Bir videonun da sonuna geldik. Bu videomu da beğendiyseniz ve birçok kişiye ulaşması için beğeni tıklamayı, bir sonraki videolarımı izlemek ve kanalıma destek olmak için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.